Evet sevgili arkadaşlar, cümleten tekrardan hoş geldik. Bir önceki dersin sonunda edatları bitirmiştik. Farkındaysanız 4-5 günlük çalışmamızı aldı. Yani şu ana kadar yaptığımız çalışmanın önceki analizlerin içindeki edatlar da dahil neredeyse yarısını almıştı sevgili dostlar. Yani edat olmadan İngilizce'de cümle kuramıyorsunuz, tamlama yapamıyorsunuz gördüğünüz üzere. Size edatları farklı bir bakış açısıyla özetledim arkadaşlar. Ekranı durdurup durdurup ya da ben anlatırken yazabilirsiniz. Daha önce ne yaptık arkadaşım? Sana edatı verdim, anlamını söyledim, örnek içinde kullandım. Bu çalışmayı gerçekten sindirebildiysen, bu çalışmanın gerçekten hakkını verebildiysen şu anda anlatacaklarım da senin için böyle bir iki ışık daha olacak diye düşünüyorum sevgili arkadaşım. Farklı bir özetleme daha yapacağım ama ilk önce bunu size sunmak istedim. Şimdi edatlar dedik, genel özet diyoruz. Hemen toparlayacağım. Örnek falan yok. Sadece ve sadece Türkçesi üzerinden İngilizcesini biraz sana vermeye çalışacağım. Örneğin ilk edatımız nın nin ekiydi. Aitlik yapıyordu. Bazen de sessiz kalıyordu hatırlayacağınız üzere. İkinci edatımız denden ekiydi arkadaşlar. Anlattığım sırayla vermedim bunları. Basitten karmaşığa doğru biraz sunmak istedim. Dediğim gibi sana ders anlatımını yaptığım sırayla değil buradaki edatlar. Lütfen buna dikkat et. İlk edatımız nın nin ekiydi. Tersten çeviri yapıyorduk biliyorsun. Hani bölge halkı, bölgenin halkı falan gibi ya da y'nin x'i falan gibi ifadeler kullanıyorduk hatırlarsanız sevgili arkadaşlar. Den'den eki de from'du. EA eki yönelme, hatırlayınız okula gitmek mesela, ne bileyim hastaneye gitmek mesela, başarıya gitmek mesela, bunlar to alıyordu. Oraya doğru bir yönelme varsa towards diyorduk. Yani hem to hem towards EA ekiydi hatırlayacağınız üzere sevgili dostlar. Başarıya doğru atılan bir adımdı. Barajların kullanışlılığına doğru işte yeni davranışlar geliştirmek gibi örneklerimiz vardı. Daha sonra biz buradayız, o orada mantığıyla D'da 2 vardı. Oraya kastediyorduk. Örneğin siz sırada otururken öğretmeniniz size tahtaya bak derken look at diyordu. Şaşırdığınız bir durumda shock at yapıyorsunuz mesela. Siz buradasınız, oradaki şeye şok oluyorsunuz diye düşünebilirsiniz. Ne yapıyormuşuz arkadaşlar? D'da 2 bakın gördüğünüz gibi at'le yapılıyor. Den'den eki kıyas yapıyoruz arkadaşlar. Kıyaslama varsa burada than kullanıyoruz. Yani Türkçesi de than, İngilizcesi de than diye anlatmıştım size. Kıyaslama varsa bu şekilde. Bir tane daha than'den eki vardı. O bir menşe bildiriyordu, orijin bildiriyordu, ortaya çıkış bildiriyordu. I'm from Turkey diyordunuz. I'm from Antakya diyordum. Antakya'danım diyordum. Şuradan geliyordum. From İstanbul diyordum. İstanbul'dan dönüyoruz falan gibi bir ayrılma bildiriyordu from. Ama kıyaslama yapıyordu. Than, ikisi de than'den ekiydi. Daha sonradan dedi ki içinde, içerisinde, en klasiği in'de.
Hani bölge sınırları içerisinde dedik within'le ya da şu zaman zarfı içerisinde dedik. Hep bir sınırlama yaptık hatırlarsanız. İç tarafında dedik inside'la. Neticede yine içinde demeye çalışmıştık. Hani şu zaman dilimi içerisinde, over the past years, geçtiğimiz son yıllar içerisinde, geçtiğimiz son yıllarda demiştik. Over the past two decades, geçtiğimiz son 2-10 yıl, yani geçtiğimiz son 20 yıl içerisinde gibi yine bir süreç bildirmişti. Bunların hepsini içinde diye çevirdik. Sınavda siz gördüğünüzde bunları aklınıza hemen bir içinde ifadesi gelsin. Over'ın tabii ki de bir üstünde anlamı da var. Bak şurada duruyor. Over'ın üstünde anlamı da var. Yani aynı edatlar farklı görevlerde kullanılabiliyor. Hani içinde dediğimiz edatlar in, within, inside, overken içine doğru yönelme bildiriyorsan, hani oraya doğru yönelmede mesela towards kullandığın gibi içine doğru yönelmede into kullanıyorsun, üstüne doğru yönelmede de onto kullanıyordun sevgili arkadaşım. Bunlar hep oraya doğru bir yönelme bildiriyordu. Tekrardan söylüyorum, içine içine bir olay varsa sevgili arkadaşım into kullanıyorduk. Üstüne üstüne yönelme varsa onto, üzerine üzerine yani düz bir düzlemde oraya doğru gidişat varsa towards kullanıyorduk hatırlayacağın üzere. İçinden dedik, arasından dedik. Yani of all the countries I have ever visited, gezdiğim son, yani gezdiğim tüm ülkeler arasından içinden en beğendiğim bu dedik sevgili arkadaşım. Yediğim işte uzak doğu yemekleri arasından en çok hoşuma giden şudur gibi of all ifadesini arasından içinden bir şeyi pick yapmak için, bir şeyi seçmek için kullanmıştık. Yine arasında, içinden gibi bir ifade kullandık. Of all gibi among'u da kullanmıştık. Out of'ta da mesela 10 kişiden bir kişi demiştik sevgili arkadaşım. Yani choose one out of 10 diye bir örneğimiz vardı. Hani 10'dan birini seç, onun arasından birini seç gibiydi. Bir de through vardı sevgili arkadaşım. Tünelin bir ucundan girip öbür ucundan çıkmak. Borunun su mesela, borunun bir ucundan girip öbür ucundan çıkması gibi. Yani of all, among, out of, through bunların hepsi içinden, arasından demekti. Üstünde anlamını veren on, üstünde, over, üzerinde, above, seviye olarak üstünde, more than, sayı olarak daha fazla anlamında üstünde olarak karşımıza çıkıyordu. On, over, above, more than bunlar üstünde, üzerinde demekti. Seviye olsun, somut olsun, soyut olsun fark etmiyordu. Üstüne üstüne gidiş, onto, içine içine giriş, into, oraya doğru gidiş, hani oraya üstüne üstüne böyle towards gibi kullanıyoruz. Bakın tekrar tekrar söylemeye çalışıyorum. Altında dedik under, below, beneath, underneath. Yani under ayakların masanın altında dedim sana. Kedi dolabın altında dedim sana. Seviye olarak altında, katman olarak altında. Hani yerin altında dedik underneath the ground'la mesela. Less than seviye olarak yine sayı olarak azdı. More than fazlaydı, less than azdı. More than 100 kişi dersen 100'den fazla kişi dedin. Less than 100 kişi dersen 100'den daha az kişi demiş olmuştun. Bir de yanında yakınında vardı. Near'dı. Next to bitişiğindeydi. Beside başucundaydı. Bunların hepsi yanında diye çevriliyordu Türkçe'ye.
Bir de etrafını dolandık around'la. Arasına koyduk iki şeyin between'le, üç ya da daha fazla şeyin among'la, arkasına geçirdik behind'la, önüne geçtik in front of ya da hani before the witnesses örneği vardı birkaç ders önce. Yani neylerin önünde, görgü şahitlerinin önünde idam edilen bir mahkumu okumuştuk arkadaşlar. Önünde, in front of, önünde, before. Before'un den önce anlamı da var. Karıştırma. Bu önünde, edat fonksiyonunda sevgili arkadaşım. Bir de karşısına geçtik, opposite dedik. Ondan sonra X'ten sonra dedik, after kullandık. Upon his death, ölümünden sonra dedik. On arriving, varmanın üzerine dedik. Following, akabininde dedik. Later than, daha sonra dedik. Den sonra dedik. Bunların hepsi den sonra diye çevrildi. Den sonra diye de çevriliyordu. Bunların hepsi edattı. Edat fonksiyonunda den sonrayı bunlar söylüyordu. Bir de den önce dedik, before'la kullandık ki after'la before zaten zıt ifadelerdi. Before yerine prior to, earlier than ya da until kullandık. Until evet e kadar demekti ama işte 1990'lara kadar böyle bir keşif yapılmıştı demek 1990'lardan önce böyle bir keşif yapılmıştı demektir. Pazartesiye kadar bunu buraya getir demek, pazartesiden önce bunu buraya getir demektir sevgili arkadaşım. Den önce diyen before, prior to, earlier than, until'i unutma. Den sonra diyen after, upon, on, following, later than'e unutma. Bu anlatım biraz kafanı karıştırıyor olabilir çünkü hep İngilizcesinden Türkçe'ye bağlantı yaptın. İngilizceden Türkçe'ye bağlantı yaptın. İlk günden bugüne hep İngilizce verip Türkçe'ye ben sana bağladım. Şimdi tam tersini yapıyorum. Bu seni zorlamalı. Zorlamıyorsa sıkıntı var sevgili arkadaşım. Hiç merak etme. Türkçesini verip İngilizceyi algılamaya çalışmak çok daha bir iştir. Ki çeviri sorularında İngilizceden Türkçeyi rahat yaparsınız ama Türkçeden İngilizce'de ciddi anlamda zorlanırsınız ama bununla alakalı mantık yürüteceğiniz, stratejiler üreteceğiniz dersler veriyorum zaten size. Merak etmeyiniz sevgili arkadaşım. Opposite'le bir şeyin karşısına geçtik. Den sonra dedik 4 ifade, den önce dedik 4 ifade. Daha önce hiç dedik before'la. Ya bu bir bağlaçtı. Bu bir pardon zaman zarfıydı. Şunu da vurguladım. Hani bu bir zaman zarfıydı. Diğerlerinin hepsi edattı. Fakat bu tek başına kullanılan bir zaman zarfıydı ki şimdiki geçmiş yani present perfect tense'li cümlelerin sonunda noktadan önce daha önce hiç anlamını veriyordu sevgili arkadaşım. Boyunca, esnasında, during yani zaman ifadesi alıyordu. Boyunca, yer, along, along the riverside dedik. Nehir kenarı, kıyısı boyunca dedik. Göl kıyısı boyunca dedik mesela. During'de artı zaman ifadesi kullandık. Artı time diyorum. Along'da yer ifadesi kullandık. Artı place diyorum sevgili arkadaşım. Bunları hatırla lütfen. E kadar dedik. Şu zamana kadar dedik. Until kısasıdır. Till. İkiz kardeşidir. By. Erek dedik. Yaparak dedik. By artı verb ing kullandık. Bunu yaparak bu işi halledebilirsiniz dedik sevgili arkadaşım.
Hakkında, ile ilgili, alakalı dedim. Hakkında, ile ilgili, alakalı, about, hakkında, on, üzerine, on the subject of, konusu üzerine, concerning, ile ilgili, regarding, alakalı. Bunların hepsi bir şeyle ilgili, bir şey hakkında, bir şeyle alakalı demişti. About'un bir de yaklaşık ortalama kardeşleri vardı. About, around, nearly, roughly, approximately. Bunlar da yaklaşık olarak demekti ki analiz çalışmalarında sizlere defaatle vermiştim. Yapmadan, etmeden, hani by vardı ya, yaparak, ederek demiştik. Yapmadan etmeden dersek şunu hemen altına alıyorum. Karışmış orası biraz. Şöyle daha güzel oldu bence. By, hani by studying hard, çok çalışarak, sıkı çalışarak sınavdan başarılı olabilirsiniz. Hani without yatmak dersek yatmayarak sınavdan başarılı olabilirsiniz gibi bir ifade kullanabiliyoruz arkadaşlar. About grubunun hem hakkında ile ilgili konusu üzerine anlamı varken bir de yaklaşık ortalama anlamı vardı. About, on, on the subject of, concerning, regarding konusuyla ilgili hakkındaydı. About, around, nearly, roughly, approximately bunlar da yaklaşık ortalama olarak demekti sevgili arkadaşlar. Bir de sahiplik bildirir of edatı vardı, hatırlıyor musun? Of sadece nın nin demek değildi. Of sadece nın nin demek değildi. Of'un bir anlamı daha vardı ki sahiplik bildiriyordu. Yardımcı fiille beraber, be ile beraber kullanılıyordu. Ne işe yarıyordu? Özne ona sahip diyordu. Özne ona have, özne ona has diyordu aslında. Bir de açısından bakımından vardı. In terms of ya da in kullanıyorduk. Açısından bakımından in terms of ya da in kullanıyorduk sevgili arkadaşım. İçin dedik. Dört tane yapı. For, verb ing, to, verb 1. For isim, to isim, için demiştik. Mek, mak için demiyorum sevgili arkadaşım. Hani ne için? Mesela for noun, for my mother, annem için. To you, senin için gibi. For my father, babam için. To me, benim için diye düşündük. Hani mekmak için diyen ifade for verb ing ya da to verb 1. For artı gerund ya da to artı infinitive kullanmıştık. Hatırla. To artı infinitive'in iki tane daha kardeşi vardı. To verb 1 eşittir in order to verb 1, o da eşittir so as to verb 1 de. Şu kadar süredir dedik. For 20 years, 20 yıldır dedik. For 2 days, 2 gündür dedik. Tarafından dedik. Pasif cümlelerin sonuna tamlamıştık bunu. İşi yapanı söylemiştik. Nerede kullandık? Pasif cümlelerle, pasif yapılarla. Hani işi yapan tarafı söylemiştik sevgili arkadaşım. Bir de ile birlikte dedik, ile beraber dedik, with dedik, along with dedik. İle birlikte, ile beraber dedik, with dedik, along with dedik. Onsuz dedik, without dedik. Without water, susuz. Without fuel, benzinsiz. Without time, vakitsiz, zamansız. İle dedik, aracılığıyla, üzerinden kullanarak, vasıtasıyla dedik, with dedik. With the help of dedik, yardımıyla. By means of dedik, aracılığıyla. Through dedik, üzerinden, via dedik, ondan. Hani bunları kullanabiliyoruz. Eşittir thanks to.
Eşittir thanks to sevgili arkadaşım. Bunu sana vermemiştim. En önemlilerinden birisiydi. Biraz es geçmiştim. Hemen şimdi bunu buraya ekledim sevgili arkadaşım. Sen de bunu ekle. Thanks to ifadesini lütfen ekle. Çok önemli çünkü. Pekala, bir şey yapmak üzere olmak dedik about kökenli bir ifadeyle. Be about to verb 1, hasta ölmek üzereydi dedik. On the point of verb ing yine aynı şeydi. Be going to verb ing. Yani hasta ölmek üzere. Hasta ölmenin noktasında, ölüm noktasında eşittir hasta ölecek. Bunların hepsi aynı şeyi söylüyordu. Bir de relative clause aidiyat kısaltması vardı. Y'li X ya da Y'si olan X anlamında. Yani X with Y hani ne demekti? Y'li X. X having Y, Y'ye sahip olan X. X insansa who, insan dışı varlıksa which, has ya da have, Y kullandık. Bunlar da relative clause tamlamaydı, kısaltma mantığıyla vermiştik. Sonra dedik ki bitti, over dedik. Game over örneğini vermiştim size. Sonra dedik ki finish ile aynı anlamda kullanılabiliyor. Bitmedi, devam ediyor dedik. Under construction dedik, inşaat sürecinde dedik. Yapım aşamasında dedik hatırlarsan. Sonra o şeyin her yerinde dedik. O bahsettiğimiz bölgenin her yerinde throughout the world dedik. Across the world dedik. Tüm dünyada dedik. Everywhere in the world dedik. Tüm dünyada. All around the world dedik. Yine dünyanın her yerinde dedik sevgili arkadaşım. All around, all around the world. Tüm dünya etrafında dedik aslında. Bir dönüşüm anlattık. Turn into, transform into, change into ile dönüşüm anlattık arkadaşım. E karşı dedik, savaş, mücadele vardı. Against kullandık. Var dedik, mevcut dedik. Around kullandık. Around'un etrafında anlamı var. Around'un all around'la her yerde anlamı var. Around'un bir de var anlamı var. Exist anlamı var. Mevcudiyat bildirisi var. Karşıdan karşıya geçmekten bahsettik. Across kullandık. Uzay boşluğunda hani ISS, Uluslararası Uzay İstasyonu'yla dünya arasındaki iletişim. Across dedik. Uzay sonsuz bir boşluktur. Bir ucundan bir ucuna olduğundan bahsettik. Yolun karşısından karşısına geçmek gibiydi aslında. Dışında dedik. Outside kullandık ya da out of. Dışarı dedik, out dedik, yönelme olduğundan bahsettik. Ötesinde dedik, ulaşılamayacak kadar dedik. Hani öğretmenin bilgisinin ötesinde dedik. Hani bir özel dersin ötesinde diyorsunuz yorumlarda mesela. Beyond diyorsunuz aslında orada. Uzak diyorsunuz, dünyadan uzak dedik. Bir yer bulalım, dünyadan uzak dedik. Let's find a place away from the world dedik. Off the world, off the coast dedik. Dünyadan uzak, kıyıdan uzak, denizden uzak, karadan uzak dedik mesela. Yukarı doğru yönelme bildirdik up'la. Aşağı doğru yönlendirdik down'la. En fazla, en çok taş çatlasın dedik at most'la. Birine kalmış o bilir, kararı o verir dedik up to kişi yapısıyla. Haricinde kapalı, çalışmıyor, izinli dedik off'la. Not working, not operating'le, elektronik cihazlarla alakalı. Kişiyle alakalı not working dedik, off günü, boş günü dedik. Den beri dedik, şu zamandan beri since dedik. Biraz daha güçlendirdik, ever since dedik. Biraz daha süsledik, püsledik, from the moment dedik. Pazartesiden beri since Monday.
Hani 19. yüzyıldan beri, ever since 19. yüzyıl ya da from the moment gibi bir ifade. Gerçi bu bağlaç olarak daha çok kullanılıyor ama bunların hepsi den beri anlamına geliyor. Olarak dedik, as artı isim, in the role of artı isim, bunlar olarak demekti. Bir yardım akımı olarak, bir yardım hareketi olarak kuruldu firma demiştik. Gibi dedik, benzettik, like dedik ya da similar to dedik. Nın aksine dedik, unlike dedik. Nın yanı sıra dedik, ilaveten ek bilgi verdik, besides dedik, as well as dedik, in addition to dedik, along with dedik arkadaşlar. Bunların hepsi neydi? Nokta noktanın yanı sıraydı. Bu da dahil dedik işin içine, included dedik. Bu hariç dedik, excluding dedik. Hatırla, kabin ekibi dahil 40 kişi öldü. Kabin ekibi hariç 40 mürettebat hariç, işte kabin mürettebatı hariç şu kadar kişi hayatını kaybetti gibi bir örnek kullandık. Hariç demek için, yani dahil demek için including kullandık. İki harfini değiştirip exclude ettik. Hariç tuttuk. Except dedik, excepting dedik sevgili arkadaşlar. Her anlamına gelen every, each ya da her ifadelerini kullandık. Biraz hızlı bir anlatım olmuş olabilir. Ekranı durdurup not alacaksın. Dediğim gibi Türkçeden İngilizce transfer ettim. Aslında edatların hepsi buydu. Tam ters bir mantıkla sana vermeye çalıştım. Bunu böyle, bunu böyle masal dinler gibi birkaç kere dinlemen lazım. Senin de aynı şekilde not alman lazım. Hatta ve hatta belki alfabetik sırayla sana mesela daha önce yaptığım gibi örneğin, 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 örneğin derim ki birkaç anlamı olan mesela before'u veririm. Before eşittir den önce, before eşittir bir şeyin önünde, before eşittir daha önce, present perfect şimdiki geçmiş zamanda gibi, bu senin daha kolayına gelir. Ama şu anda yaptığım mantığı da bir sindirebilirsen Türkçe düşünürken İngilizce açısından, Türkçe düşünürken İngilizce öğretme sürecinde hiçbir sıkıntı yaşamayacaksın. Bana güven arkadaşım. Bana güven yani. Bak yine nefessiz kaldım, yine nefesimi kestim. Pekala. Bu ders de burada bitti. Bir sonraki ders yeni günün ilk dersi olacak. Bambaşka bir konuyla yine karşında olacağım. Bununla alakalı bir özet daha gelecek. Hiç merak etme. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Allah'a emanet ol sevgili arkadaşım. Eyvallah.